Evet. Temel kavramlar yapıyoruz YÖS konusunda. Konuları biz anlatırken sizin de rahat anlayabilmeniz için temel dört işlemi burada bir önce yapıyoruz. Bu ilk yapacağımız koy, e, konu ilkokulda yaptığımız işlemler. Artı, eksi, çarpma, bölme şeklinde ki ifadeler. Şimdi onları bir hatırlatalım. Çünkü uzun zaman geçti ilkokulu bitireli. Unuttuğumuz bazı ufak tefek kavramlar olabilir. Onları yapmaya çalışıyoruz. Şimdi önce toplama, çıkarma. Şimdi burada ilkokuldan beri yanlış öğrendiğimiz ya da aklımızda yanlış kalan bir ifade var. Artı gördüğümüz zaman hemen aklımıza toplama geliyor. Eksi gördüğümüz zaman çıkarma geliyor. Hayır. Unutmayın. Aynı işaretliler, işaretler bunlar toplama demektir. Farklı işaretler fark alma yani çıkarma demektir. Mesela artı beş artı üç. İlk sayıda eğer pozitifse artı yazılmaz. E o zaman şöyle de yazabilir. Bak burada artı varmış gibi duruyor. E artı beş artı üç artı sekiz. Artı yazmama gerek yok. Eksi beş eksi üç. İkisi de eksi olduğu için bu da toplama demektir. Toplarsam sekiz, işaretlerden birini yazıyorum. Burada da gene işaret ikisi de artı olduğu için işaretlerden birini yazıyorum ama e, artı bir sayının önüne hiç, başka hiçbir şey yok. Artı yazmak zorunda değil. Artı beş eksi üç. Bakın bu artı bu eksi. O zaman işte farklı işaret. O zaman çıkarma yapıyorum. E beşten üç çıktı. iki. Büyük olan işaret artı. Eksi beş artı üç. E gene farklı işaret. bir eksi bir artı. Fark alıyorum yani çıkartıyorum. iki. Büyük olan işareti eksi iki. Demek ki aynı işaret olursa toplama, farklı işaret olursa fark alma yani çıkarma demektir. Bir de işaretlerin çarpımı var. Aynı işaretlerin çarpımı pozitiftir. Eksi ile eksinin çarpımı o da pozitif. Artıyla eksinin çarpımı eksi, eksi ile artının çarpımı eksi. Demek ki çarpmalarda ve bölmelerde aynı işaretliler artı, farklı işaretliler eksi demektir.
Mesela eksi iki çarpı eksi üç bakın. E çarpma. E ne? İkisi de eksi olduğu için eksi ile eksinin çarpımı artı altı. Eksi iki çarpı artı üç. Parantez içinde yazdığım için artı yazmak zorunda değilim. E artı ile eksinin çarpımı eksi altı. Artı iki ile artı üç. E bu da artı, bu da artı, çarparsam artı. Artı iki ile eksi üç. E bir eksi bir artı eksi altı. Unutmayalım. Aynı işaretlerin çarpımı artı, farklı işaretlerin çarpımı eksidir. Şimdi burayla ilgili örnekler yapalım. Sonra siz alıştırmalar yapabilirsiniz.